Selam, ben hocanız FIFA Mobile'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi bir maç yapacağız, ardından da paket açılımına geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Maçımız başladı. Hadi bakalım nasıl olacak. Evet, bakalım. Evet, ilk dakikadan da gol gelir mi? Gelir tabii ki. Derken geliyor mu? Tabii ki geliyor. O gol girecek. Bakın gördüğünüz gibi muhteşem bir goldü. Evet, hadi bakalım. Aldık mı topu? Aldık. Tamam, hadi. Pas attık. Bugün Maradona'ya da bir gol atacağız bence. Neyse şimdilik hadi. Hop, bir gol daha. Bence bu da harika bir goldü. Giderek daha iyi goller atıyoruz bence. Evet, hadi bakalım. Haydi, geliyor mu? Pas attık ama offside'daydık. Tamam, kaleci tutar zaten. Heh, tamam. Şimdi attık topu. Tamam. Topu Maradona'ya attık. Top Maradona'da. Maradona gidiyor. Maradona gidiyor. Maradona hızlı. Maradona aralardan geçti, geldi. Harika bir gol geliyor Maradona'dan ve evet, harika bir gol. Maradona her yerde. Evet. Evet, ilerliyoruz. Pasımızı attık. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Gol geliyor mu? Gol tabii ki de geliyor mu? Gelmiyor mu? Geliyor. Gelmedi. Yani olur öyle. Tamam. Maradona attı. Tamam, top bizde, gol gelmedi yine. Bugün ne biçim kaleci, duvar gibi. Tamam. Maradona tekrar atıyor. Evet, top bizde. Pas attık. Hop. Top nereden? Ha, tamam. Hayır. Tuttu bu kaleci, nasıl lan bu kadar iyi? Neyse. Tam sorgulamayacağım. Tamam, evet. Top bizde, tekrardan geliyoruz. O gol gelecek kardeşim. Hop, bir gol daha. Evet, harika bir gol bence yine her zaman gibi. Tamam. Birazdan devre arası olur zaten. Evet, tamam. Lan gol yemeyelim de. Tamam, devre arası. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen topu alalım şöyle. Tamam. Evet, biraz sıkıştırıldık gibi oldu ama topu alacağız hemen. Hemen alacağız. Aldık, aldık, aldık sayılır, alamadık. Aldık, hadi aldık, tamam. Evet. Zaten şimdi tekrar gol atacağız hemen. Attık. Harika bir goldü. Şöyle hemen şuradan bir alsak topu. Çok güzel olacak. Aldık, evet. Pasımızı attık. Bir pas daha gelir mi yoksa gol mü atarız? Tabii ki de gol atarız. Harika bir goldü bence. Bence harikaydı. Harbiden de mükemmeldi.
Evet. Bakalım. En beğendiğiniz gol hangisi bu arada? Kaçıncı dakikadaki gol yazarsanız sevinirim. Evet. Bir pas geldi diyecektim. Offside'daydık. Nasıl offside? Ha, tamam. Evet, offside'daymışız. Bir an anlamadım da. Tamam. Pasımızı attık. Pas demişim. Neyse. Pas sayılır gerçi. Neyse, buradan pasımızı attık. Bir pas daha. Evet. Evet. Ve gol geliyor mu? Gelmedi. Gelmedi. Tamam. Maradona her yerde. Neyse, tamam. Top tuttuk. Tamam. Top bizde. Gol gelecek mi? Gol gelecek mi? Tabii ki de geldi. Harika gol ya. Harbi harika. Evet. Hadi bakalım. Ya nasıl offside'dayız biz sürekli? Ben anlamıyorum ki arkadaş. Evet, ilerliyoruz. Pasımızı attık. Zaten biraz ihtimal yani. Evet, bir gol geliyor mu? Geldi. Harika bir gol. Son saniyelerde bir gol daha attık. Şimdi sırada kart açılımına geçiyoruz. Kartımızı açıyoruz. Hadi bakalım hayırlısı. Umarım güzel bir karakter gelir. Karakter demişim, oyuncu. Sürekli karakter diyorum. Neden bilmiyorum. Bakalım. Böyle bir 104-105 gen gelse güzel olur diyecektim. 106 gen geldi. Bayağı iyi bu arada. Fiyatı da çok iyi. Sıradaki paketimizden hangi oyuncu çıkacak? Hadi bakalım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım. 104-105 gen bekliyordum diyecektim. Pek iyi değil gibi. Yorumlara bekliyorum. İyiyse de yazın. Fiyatı iyiydi ama.